Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Maalesef ülkemizde birçok şey kalitesiz olduğu gibi ateistler de kalitesiz. Ateistlerin İslam'a karşı olmak için öne sürdükleri gerekçeler konuşmaya değmez konular. Çok kolay anlaşılabilir konuları anlaşılamaz ilan ediyorlar. Sonra da anlayamamalarını sebep göstererek Allah'ı inkar ediyorlar. Sürekli tekrar ediyorum ve etmeye devam edeceğim. Ateizm ciddiye almaya değmez bir inançtır. İnançtır diyorum. Çünkü ateizm bir fikir değil, inançtır. Bu ayrı bir konu. Konu bütünlüğünü dağıtmamak için detaylarına girmiyorum. Ciddi deistler, agnostikler muhatap kabul edip konuşulacak kişilerdir. Ateistleri muhatap alıp cevap vermek onlara yok yere kıymet vermektir. Bazen bunu istemeden yapıyoruz. Çünkü insanların akıllarını karıştırıyorlar. Biz de mecbur kalıyoruz. Keşke Müslümanlar şunu anlasalar. Maddenin başlangıcı olmadığı fikrine sahip olan birinin aklı olamaz. Bir zaman içinde var olan herhangi bir şeyin öncesi olmadığını akıllı biri söyleyemez. Allah yarattı dememek için evrim masalı uydurdular. Hayat sudan başladı dediler. Peki suyu kim yarattı diyecek olsak cevap yok. Bir şeyin var olabilmesi için o şeyin ortaya çıkacağı zaman, mekan ve güç lazım. O sunun olduğu zamanı kim yarattı? O sunun olduğu mekanı kim yarattı? O suyu ortaya çıkaran güç kim? Sorular çok makul. Cevap yok. Örneğin ahşap bir masanın öncesinde ağaç, ondan önce fidan, ondan önce tohum olduğunu kabul edeceksin. O tohumun öncesi olmadığını her zaman ve her durumda olduğunu kabul edeceksin. Her zaman var olduğunu kabul edeceksin. Sonra da ben akıllıyım diyeceksin. Demir bir kaşığın öncesinde demir bir blok, daha öncesinde demir alaşımı olduğunu kabul edeceksin. O demir alaşımını başlangıcı yok diyeceksin. Bunları ya bir deli iddia eder ya da çocuk. İşte Müslümanlar bunu fark etmeyip ateistleri ciddiye alınca mecburen cevap veriyoruz. Şahsım adına söylüyorum. Ben ateistlerin iddialarına cevap verdiğimde bunu ateistleri muhatap kabul ettiğim için yapmıyorum.
Ateistleri ikna edip de Müslüman yapmak için çok fazla enerji harcamam. Bugüne kadar çok ateistle konuştum ama konuşmamı asla çok uzatmadım. Kısa cevap verip konuşmayı bitirdim. Çünkü ateizm amacı doğruyu öğrenmek ya da Müslüman olmak cevabını ciddi ciddi tahlil edip kendi iddiasını gözden geçirmek olamaz. Ateistler şartlanmışlar. Kendi bir şey söyler, bir iddia ortaya atar, bir soru sorar ve Müslümanların verdikleri cevabı duymaz. Ne zaman bir ateistin sorusuna cevap versem arkasından bir soru daha sorar. Daha önce bu konuda çok tecrübem var. Bir soru soruyor, cevap veriyorum. Bir tane daha, bir tane daha sorular 5-10 oluyor, bitmiyor. Ben diyorum ki sen bana kaç tane soru sordun farklı farklı. Ben de cevap verdim. Senin amacın doğru bulmak olsaydı bir durup düşünürdün. Benim verdiğim cevaplardan en azından birkaç tanesi aklına yatardı. Sonrasında kendi içinde bir muhasebe yapardın. Oysa sen benim verdiğim cevapları hiç dinlemedin, önemsemedin. Benim cevabım bitince ezberlediğin bir diğer soruyu sordun. Amacın sorduğun sorunun cevabını almak değil. Amacın sadece soru sormak. Kusura bakma, ben hayatımı sana adayamam. Sana yeterli olacak miktara cevap verdim. Amacın doğruyu bulmak olsa oturup düşünürsün. Sen düşünmüyorsun, şartlanmışsın. İnandığın ateizm mantıksız olduğu için benim verdiğim mantıklı cevapların senin için önemi yok. Böyle söylüyorum ve konuşmamı orada bitiriyorum. Ben ateistlerin iddiana cevap verdiğimde muhatabım aklı karışık Müslümanlardır. Onlar için cevap verip açıklama yapıyorum. Yoksa ateistlerin inanıp Müslüman olması açıkçası benim için çok önemli değil. Gerçeği arayan kendini belli eder. Ateistler arasında da gerçeği arayan nadir çıkar. Cansız maddenin nasıl canlandığını düşünmeyeni ben hiç düşünmem. Vücudumuzdaki tüm DNA moleküllerini uç uça ekleyecek olsak 600 defa güneşe kadar gidip geri dönebilir diyeceksin. İnsan vücudu 37 trilyon hücreden oluşur diyeceksin. Bir kamyon tuğla yığılsa dursa, kendi kendine milyarlarca yıl dursa duvar olamaz bileceksin. Ondan sonra kalkıp DNA ve hücreler kendi kendine uygun yerlere yerleşti diyeceksin. Ben seni neden ciddiye alayım? Ateizm saçmalıktır. Ateizm adeta şımarık ergen tavrıdır. Ciddiye almanın gereği yoktur. Velhamdülillah.